Merhabalar. Şimdi sizlere D S TUDORS firmamızın katı yakıtlı C K M yedi yüz elli model ceviz kurutma makinesini tanıtmak istiyorum. Ceviz kurutma makinemiz katı yakıtla çalışan bir makine ve burada minimum bir enerjiyle maksimum performans elde edebildiğimiz bir makine. Kazanımız katı yakıtla, fındık kabuğu, burada odun, kömür, bunları yakabilmekte kazanımız. Makinamızda iki tane bölümümüz mevcut. Avantajımız şudur. E, makineyi doldururken birinci bölüm ve ikinci bölüm olmak üzere makinamızı dolum yapıyoruz. Önce üst taraftan yan tarafta e, dolum girişimiz mevcut. Burada ürün, yine kurutulacak olan ürün buraya gelip burada birinci kademe, ikinci kademe olarak makinemize yükleme yapılıyor. Burada bu platformumuz bant sistemini maliyetli olduğu için üreticilerimize bu platformumuzu yaparak maliyeti düşürmek için bunu yaptık. Bu makine hem çok iyi bir şekilde cevizin rengini ve kabuğunu değiştirmeme özelliğiyle çok değerli bir makinedir. Şimdi makinamızda iki tane bölüm olduğu için ürünümüzü buradan çuvalla yukarıdan dökerek veyahut da bant tercih eden müşterilerimize de buradan bantlı konveyör bantlı sistemle buradan makinamızı yüklüyoruz. Birinci kadememiz dolduğu zaman yan taraftaki kollarımız vasıtasıyla kollarımızı ittirerek aşağı kademeye alıyoruz. Birinci kadememiz böylelikle dolmuş oluyor. Ondan sonra tekrar kolları kapalı konuma, dört tane kolumuz var hatta, kapalı konuma alıyoruz. Tekrar e, devam ederek üstümüzü tekrar doldurmuş oluyoruz. Böylelikle makinamız yedi yüz elli kilogram kurutulacak olan bir ürün almış oluyor. Biz üretici olduğumuz için yıllarca e, birçok neticeleri bedel ödeyerek bazı şeyleri çözümlüyorsunuz. Tabi zamanla, bunlar zaman alıyor, tecrübe gerektiriyor. Üründe şimdi e, soyma makinesinde soyulan ürünler e, helezonlu tip makinelerde kabuğu deforme yapıyor, helezon çizme yapıyor. Bunun için bu makinede nasıl bir ürün verdiyseniz O ürünü hiçbir sürtünme olmadığı için çok rahat bir şekilde tertemiz pırıl pırıl bir homojen bir kurutma olarak güzel bir ürün neticelendirip alabiliyorsunuz bu makinede. Bu makinenin en büyük avantajı, makineyi doldurduktan sonra kurutmaya başladığımız zaman birinci kademe kurutma işlemimiz e, yaklaşık olarak cevizde e, otuz altı saat falan sürüyor ilk kurutma e, sistemi. otuz altı saatlere dayanıyor. Bu tabi ürünün nemine göre, e, hava şartlarına göre değişir. Ama genellikle otuz dört otuz altı saat aralarında kurutma yapabiliyoruz. Saatimiz, ilk saatimiz böyle oluyor. Ondan sonra e, her gün üzerine birinci ve ikinci kademe olduğu için makine kollarımız vasıtasıyla bu kuruyan ürünü buradan sehpamızla yükleme yapmış olduğumuz sehpamıza yine e, rahat bir tekerlek sisteminde yan tarafa alıyoruz. Bu birinci kadememizi burada çuvallama yapıyoruz. Çuvallıyoruz. Çuvalları alıyoruz. Çuvalımızı buraya bağlıyoruz. dört tane, üç tane çuvallama ünitemiz var. üç tane çuvallama ünitemizde birinci kadememizi buradan çuvalları alıyoruz. Böylelikle birinci kademe kurumuş olduğunda yukarıdaki ikinci kadememizdeki ürün birinci kademe kururken demlenme dediğimiz sisteme maruz kalıyor. Demlenme dediğimiz sistemde de buradaki kuruyan ürünün e, kurutma aşamasındayken oradaki ürün de bu aşamada bir miktar kurumuş oluyor, nemini atmış oluyor ve aşağıki kata aldığımız zaman da bu e, ürün kuru, kuruma hızını arttırmış oluyoruz ürünlerimizde. Kuruma hızını arttırmış oluyoruz. Bu da bize ekstra bir avantaj sağlamış oluyor. Dediğim gibi e, bu makine gerek maliyet olsun, gerek e, üretim standartları olsun, gerçekten çok kullanışlı bir makine. Çok güzel bir tasarım yapılmış bir makine olduğu için çiftçilerimiz bundan gönül rahatlığıyla memnun kalacakları bir makine. Yine bu manuel sehpamız müthiş derecede onlara maliyet açısından olsun ve makineyi doldurma açısından olsun çok rahat bir kolaylık sağlayacaktır. E şimdi bunu tasarlayıp yapmamızdaki amaç e, bu makineyi bantla doldururken bantın bir maliyeti ve bunun bir maliyeti kıyaslanamaz. E, biz bunu e, çok düşük kapasitelerde olan üreticiler bile rahatlıkla böyle bir makinelere ulaşabilsinler ki bu makinelerle e, ürünlerinin değeri artsın. Yani şöyle söyleyeyim, biz e, fidanı üretici olduğum için ben şuna değinmek istiyorum özellikle burada. Fidan Bir yaşından nasıl budamasını, sulamasını, gübrelemesini yapmamız gerekiyorsa beş yaşına kadar bu budama ürüne yatırmamız gerekiyor. Güzel bir şekilde budamasını, ilaçlamasını ve sulamasını düzgün yaparsak bahçemiz düzgün olmuş oluyor. Ama bir bahçeyi ekip bıraktığınız zaman, bahçe gelişi güzel büyüdüğü zaman o bahçe ne olmuş oluyor? Bize e, gerekli ürünü, gerekli tonajları sağlayamıyor. O yüzden makinacılıkta da aynı şey geçerli. Makineyi e, yapmakla olmuyor. Önemli olan makinenin e, yapılan makinenin sonuca ve neticelere ulaşması gerekiyor. Bu çok önemli. Yani bu vurgulama çok önemli. Burada bunu özellikle belirtmek istiyorum. E, bu makinede üreticimiz, ufak çapta üreticimiz çok rahat bir şekilde bu makinelere ulaşabilirler. Bunu işte e, üç tonluk, dört tonluk, bunun ucu açık beş tonluk şeklinde bu makineleri yapıp imalat yapabiliyoruz. Bunlardan yana hiç sıkıntı yok. Burada minimum e, yakıt, minimum elektrik enerjisi ile bu makine çalışabilsin. Ve e, müşterimiz bu ürünü kuruttuğu zaman pazar payını arttırabilsin. Şimdi bakın şöyle bir e, halk arasında şöyle bir deyim oluyor. Ceviz gölgede kurutulur diyor birçok arkadaşlar. Tamam, ceviz gölgede kurutulacak ama biz cevizi yıkama makinesinden veya da tarladan getirdiğimiz zaman cevizin içindeki rutubeti ne kadar çabuk uçurursak cevizimiz o kadar kalitesi artacaktır. Ve burada e, hesaplamalarımızdaki bu e, vermiş olduğumuz sıcaklıklar, hava girişleri, bunun akış dereceleri, bunlar ürünün e, geçiş aşamaları çok önemlidir. Bunlar e, yanlış hesaplandığı, yanlış yapıldığı zaman ürünümüz ne kadar da olsa kalitesi düşecektir. Şimdi e, gölgede raf sistemli kurutma yapılıyor. Raf sistemli kurutmalarda şimdi e, ben talepler doğrultusunda şu sandıklar bakın e, plastik sandık ve maliyeti çok pahalı bir sandık. Bu şekilde üst üste koyarak e, bunun içinde de ürün kurutulabiliyor. Meyve olsun, ceviz olsun, fındık olsun. Bu e, plastik kasalarda ürün kurutulabiliyor. Biz burada e, maliyet diyoruz ya, e, maliyet çok önemli. Biz de böyle bir kendimiz de böyle bir tasarım, bunun ebatlarını farklı ölçülerde de ebatlarını yapabiliyoruz. Bu metal kasayı da yapalım dedik. Bu metal kasada e, böyle rahat bir şekilde e, bunun içine ürün koyabilsin. Ürününü işte bu metal kasalarda da kurutabilsin. Bunun imalatını yapıyoruz. E, isterlerse bu kasayın da e, tedariğini yapabiliyoruz. Tercihe göre e, bu kurutma rafı dediğimiz daha geniş, bunları daha e, eni ve boyu daha geniş olan e, kurutma kasaları da rafları da imal ediyoruz firmamız olarak. TUDORS firmamız olarak bunları imal ediyoruz. Bu da e, müşterimizin tercih edebilir. Mesela e, ufak çapta küçük kilogramlarda olsun e, bunu sipariş vererek bunları imal ettirebilir. Bunlar da elimizin altında yapmış olduğumuz imalatlar. Biz yine e, Kabin tipi kurutma makinelerinde, kabin e, kurutma dediğimiz kabin tipi kurutma makinelerinde de böyle üretimlerde, sandıklarda biz işte Trabzon hurması, işte e, mandalina, e, elma, e, bu tür meyveleri ve birçok şeyi, domates olsun, birçok şeyi kurutup e, bu tür hizmetleri de firmamız olarak yapmaktayız. Bu da bilgilerimizin arasında olsun istedim. Şimdi e, ben üretici olduğum için burada e, yine hususlardan, çok önemli bir hususlardan bir tanesinden bahsedeyim. Bir arkadaşımız e, geçen yıl bana gelip demişti, e, bir tane bir firmadan bir makine almış. Makine e, kurutma makinesi olarak vermişler kendisine. Gittim baktım işte, değerlendirdim. Makinenin e, yapılmış olan makine bir şeyler yapmaya çalışmışlar ama a, kullanımı gerekse işte e, birçok şeyinde sıkıntılar var. Onlara revizyon yaptık, düzelttik. Arkadaşımıza faydalı olmak için kazan e, taktık ona. İmalatını kazan yaptık ve kazan taktık. O şekilde de e, revize edilecek olan makinelerde revizyon yapabilmekteyiz. Arızalı makinelere bakım yapabilmekteyiz. Biz e, üretici, tamamen üreticiyi düşünerek bu tür e, makinelere kendimiz önce testlerimizi yapıp kendi ürünlerimizde denedikten sonra nihai üreticiye bu tür ürünleri e, ulaştırıyoruz. Bu tür ürünleri almalarına e, sağlıyoruz ve emin olsunlar ki her çeşit, her bütçeye uygun kurutucu e, yapılabilir, yapılmaktadır. Dediğim gibi bu manuel doldurma. Ama yok e, bunu biz bantla da doldurmak istiyoruz dedikleri anda biz bunu bantla da doldurabiliyoruz. Bu da burada aklımızda bulunsun. Ne demiştik? Makinemiz iki bölümde kurutmaya başladık. İlk bölümümüz kuruduğu zaman üst bölümümüzdeki e, malımız onunla demlenme sağlanıp onunla kurutmanın devamı sağlanıp o bölümdeki mal da kurumuş oluyor. Bu arada buradakini aldıktan sonra üstteki e, ürünü yan taraftaki kapaklarımızdan alt kata aktararak ne yapmış oluyoruz? Yarıya kadar o kurumuş olmuş oldu. Bundan sonraki kurutmalarımızda da hızlı bir kurutma yapma, yapmaya başlamış olduk. Bu makinedeki en büyük avantajlardan bir tanesi sürtünme kuvvetine maruz kalmıyoruz ve aynı zamanda da enerjiyi maksimum şartlarda kullanıyoruz ve çok düşük iki yüz yirmi voltla çok düşük elektrik tüketimiyle bu makinemizi hizmete sunuyoruz. Herkesin e, hizmetine sunuyoruz. Şimdi e, bu kapaklarımız, dört bölmeli kapaklarımız dediğim gibi böyle duruyorlar normalde kapaklarımız.
Makinemizin kapakları bu şekilde oluyor. Alt kattaki ürünümüz kuruduğu zaman ne yapmış oluyoruz? Kapakları açarak üst kattaki ürünü alt kata aktarımını yapıyoruz. Ondan sonra tekrar kapakları çekip üst kata tekrar dolduruyoruz. Dediğimiz gibi üst kattaki yarım kurumuş olan ürün alt kata geçmiş oluyor. Bu sefer alt kattaki enerji boşa gitmemiş oluyor. Bu şekilde maksimum bir verim elde etmiş oluyoruz. Bakın e, gölgede kurutulan ürünle makinede kurutulan ürünün arasında pazar olarak, kalite olarak müthiş derecede farklılıklar var. Buradan özellikle söylemek istiyorum. Müthiş derecede farklılıklar vardır. Bu da göz ardı edilmemesi lazım. Üreticilerimiz bizlere danışsınlar. Bizlere e, D S TUDORS firmamızın e, internet sitemizden bizlere e, numaralarımız belli. Numaralarımızdan bizlere ulaşsınlar. Elimizden geldiği şekilde onlara yardımcı olalım. Böylelikle e, ne mutlu ki bize gelenlere yardımcı olup onlara destek olabilirsek ne mutlu bize. Ben firmamız adına buradan herkese e, bol kazançlar diliyorum. E, herkese günleri aydın, kazancı bol olsun. Hayırlı günler diliyorum.